Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selam bereketi üzerinize olsun gönül dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun bu halimizi, bu vaktimize iyi olmaya çalışıyoruz gönül dostlarım. Geçtim yine mutfağa, işin başına. Bugün ben ne yapacağım? Bugün yeşil fasulye pişireceğim arkadaşlar. Az önce de e, kuzinemin üzerine mercimek çorbası koydum. Mercimek çorbası bir şey bir taraftan da. Sabahtan dedim zobam yanarken yemeklerimi koyayım, yemeklerim bitsin dedim arkadaşlar. Gönül dostlarım, yaşadı, yaşadığın sürece ne yemeyince oluyor, ne içmeyince oluyor. Hayat devam ediyor iyisiyle kötüsüyle. Arkadaşlar, yeşil fasulyemi sabah çıkardım hemen. Yarı donundan yarı buzunu saldı. Hemen dedim pişiriverin arkadaşlarım. Akşamleyin insan şaşıyor ne edeceğini ne tutacağını diye. Hemen akşam oluveriyor. Dışarılar soğuk, içeriler soğuk arkadaşlar. Allah'ım dışarıda kalanlara Rabbim yardım etsin inşallah. Kurban olduğum Mevlam. Kış kıyamette önceden yağmur yağsın, kar yağsın diyorduk. Bu sefer de milletimiz hep dışarıda çıktı diye arkadaşlar. Hiç ağzımızdan bir şey gelmiyor, dökülmüyor. Kurban olduğum Mevlam kendi korusun herkese. Cemil cümlesine Allah yar ve yardımcısı olsun. Yaradan bir Mevlam inşallah. Evet arkadaşlar, soğanımızı kıydık. Tüpümüzün üzerine koyalım. Gönül dostlarım, sizler neler yapıyorsunuz, ne işler görüyorsunuz, neler ediyorsunuz, neler tutuyorsunuz. Bir tane takipçim var, Konya'da oturuyor arkadaşlar. Ee, Hatun Erdaşoğlu herhalde, soy ismini bilemedim. Kendisini çok iyi biliyorum da Hatun Erdaşoğlu. Onun da akrabaları e, enkaz altında kalmış arkadaşlar. Hatay'da. Kuzeni beş aylık hamileymişmiş. Ölüsünden dirisinden yokmuş. Vallahi billahi çok üzüldüm. Hamileymişmiş beş aylık. Eşi ölmüş, kayınvalidesi ölmüş. Ondan sonra gelini de yokmuş. Enkaz altındaymış da hala daha çıkmamış. Ölüsünden dirisinden. O moralimi bozdu.
Kendi futbolcuymuşmuş. Allah mekanlarını cennet eylesin Rabbim. Fatıma Hanım'ızı komşu eylesin inşallah. Peygamberlerimizin komşularından olsunlar. İnşallah cennete gitmişlerdir kurban olduğumun. Tabii kendi bilir de yaradan bir Mevla. İşte e, hayat devam ediyor arkadaşlar. Sadece sessiz kalmayalım. Yardım edemin, yardım edemin. Elimizden gelene, evimizde, damımızda ne varsa, yiyecek içecek, elimizden ne geliyorsa, maddi manevi, vallahi gitme imkanımız yok. Şöyle uşak gibi veren olsa gidersin, bir bakar görürsün, en azından azıcık yaralarını merhem olursun. Bir dayanışma yaparsın ama maalesef gidemediğimizden, gidilmediğinden gönül dostlarım. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Sadece işte maddi manevi evimizde ne bulunursa onlardan göndermeye çalışıyoruz. Bu e, telefonlardan S M S atılıyor. Onlardan atıyor Nursevim. Elimizde bulunan hemen Nursevim'le elimizi geçen atıyoruz arkadaşlar. Ne gelirse gönlümüzden. Vallahi keşke gönül ister ki çok çok malımız mülkümüz olsun bağışlayayım ama dediğim gibi Nursevim'le kaç gündür elimizde ne geçerse elimizi geçen harçlığımızı bağışlıyoruz. Elimizi geçen harçlığı gönderiyoruz. Yine de bir çorbada bizim de tuzumuz olsun diye gönlümüzden öyle geçiyor Nursevim'le. Geçen benim beyle oğlan gönderdi bayağı AFAD diye. Bir miktar gönderdik elimizde ne varsa arkadaşlar. Allah'ım gal yardım etsin, kurban oldum Mevlam. Dün yine sarsıldı, sallandı her taraf. Haberlerde duyduk, üzüldük. Elimiz ayağımız tutmuyor ama yapacak hiçbir şey yok. Hayat iyisiyle kötüsüyle devam ediyor gönül dostlarım. Sabah kuzunumun üzerine mercimek çorbası kurduydum arkadaşlar. Bu birazcık dar geldi. Tencereyi değiştireceğim. Kabarınca sadece ben mercimek suyu vurdum şimdi. Sade suyu vurdum arkadaşlar. Azıcık su koydum. Sıcak suyla vurdum. Şimdi ben bunu yağlayacağım, tuzlayacağım da. Ama tenceresini değiştirmem lazım. Birazcık dar geldi. Çocuklar mercimek çorbasını seviyorlar. Nursevim sabah okula giderken ben çay içmiyor da çorba yiyor. Ha bak, bu çorba tencere geniş gibi, bu dar gibi ama aynı hizada gibi oldu. Herhalde iyi gelir tahminim, bilmiyorum ya. Bunu da koyayım ocağa, bir de bunu yağlayan arkadaşlarım. Kaynasın bir tarafta. Yemek videoları çekmek istemiyorum ama e, akşam yemeğim yok. Yarın videom yok arkadaşlar. Bu yüzden dedim yeşil fasulyeyle bugün de mercimek çorbası pişirin. Hem dedim bir video çekeyim.
Soğanım kavruldu arkadaşlar. Şöyle domates salçasını ilave ettim. Yazdan koyuyoruz da fasulyeler, patlıcanlar pek iyi oluyor arkadaşlar. Patlıcanları kızarttık kızartıp koydum. Yeşil fasulyeyi de hafif domatesle haşladım, öyle koydum. Ha şöyle fasulyem de biraz domunu koyuverdi. Ben bunu domatesle haşladım. Öyle koyuyorum arkadaşlar. Böyle oldu mu domates veren de gerekmiyor. Hiç gerekmiyor. Gönül dostlarım, ne yapıyorsunuz, neler ediyorsunuz, ne işler görüyorsunuz? Takipçimin bir sürü yakınını kaybetti. Çok üzüldüm. Kuzeniymişmiş. Vallahi çok üzüldüm arkadaşlar. Çok üzüldüm. Bir tane takipçime ulaşamadım. Ona öyle üzüldüm. Başka numarası, adresi yok ki arkadaşlar. Sadece YouTube'dan yorum yazıyordu. Sadece abla ben Vanlıyım diyordu. Çocukları varmışmış. Bir tane yaşlıyı bakıyormuşmuş. Ondan haber alamadım öyle gönül dostlarım. Şöyle kısık ateşte azıcık kavurayım. Burada da mercimek çorbam ağır ağır kaynıyor. Bir taraftan yağını koyacağım. Şu birazcık margarin, birazcık tereyağlı arkadaşlar. Güzel oluyor, çok güzel oluyor. Şöyle iyice özleşsin. Onu da aynı şekilde kısık ateşte ağır ağır kaynasın. Birazcık suyunu alsın. Şöyle arkadaşlar tereyağını koyayım da bir taraftan da tereyağım hallolsun. Şöyle kasemin dibinde kalmış, az kalmış da. Açık az geldi gönlüme. Tereyağlı oldu mu daha güzel oluyor. Ben galiba Nursey'im seviyor. Her ay bir kilo alıveren arkadaşlar. yüz yirmi milyon aldıydım. Ee, bu ay bilmiyorum bakalım gel, girecek ay kaç tane verecekler. yüz elli olmuş diyorlar ya. yüz yirmi milyondan aldım. Nursey'im çok seviyor. Benim eşim olsun, oğlum olsun tereyağı yemiyorlar arkadaşlar. Ama Nursey'imle biz Seda çok sever. Seda gibi hiç margarin yemezler. Sürekli hep tereyağı yerler. O onun eşi margarin yemiyor hiç. Tereyağı yer. Haşhaş sürtmesi onlar çok sever.
Nursevim de tereyağını çok seviyor. Ondan ötürü her ay galiba kilo alıyoruz. Nursevim yetiyor arkadaşlar. Bir, bir şey de sarımsak rendeledim şöyle arkadaşlarım. Doğradım diyen galiba. Bazen benim laflar değişik oluyor. Burada da mercimek çorbam güzel özleşti, kaynadı. Biraz kaynadıkça suyunu çekti arkadaşlar. Yarın birazcık yanık gibi edeceğim ben. Birazcık yakacağım. Öyle daha bir lezzet katıyor içine. Çok güzel oluyor. Kokusu. Tuzunu koymadık. Yarım da limon sıkacağım. Limon sıkmadım. Onu en son ilave edeceğim arkadaşlar. Limon tuzu konur da ama yeşil limon daha bir güzel oluyor. Ekşili güzel oluyor. Bu da kısık ateşte. Yağımız kavrulası azıcık daha kaynasın. Yeşil fasulye de aynı durumda. Şimdi arkadaşlar yağım iyice şöyle kavruldu kısık ateşte. Ben bunu birazcık nane ekleyeceğim. Şimdi yağımın altını kıstım, ben iyice kıstım. Şöyle nane de koyup azıcık da naneyle kavrulmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Görünüyordur inşallah. Bayağı yağımızı kısık ateşte iyice kavurdum arkadaşlar. İyice kavurdum. Şimdi çorbamızın üzerine ilave edeceğim ben buna. Altını kıstım iyice. Çok şey etmesin diye. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, çok güzel oldu. Arkadaşlar. Tava da çok kızmış. Ekşisini kapadan derken koyacağım arkadaşlarım. Çorbam böyle kısık ateşte birazcık kaynayacak. Yağından, tuzundan diyene. Tam kapadan derken de yarım limonu sıkıp içine koyacağım. Mercimek çorbamız böyle gönül dostlarım. Yeşil fasulyem de böyle.
Evet arkadaşlar. Çorbam kısık ateşte ağır ağır kaynıyor. Yarım da limon suyunu koydum. Çok ekşi yapmadım. Azıcık böyle kısık ateşte birazcık daha kaynadıktan sonra altını kapatacağım galiba. Mercimek çorbamız böyle gönül dostlarım. Bu da yeşil fasulyemiz. Kendi yağından tuzundan kavruldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Yazdan ben domatesi incecik kıyıyorum, fasulye de yuvuyorsun, yıkıyorsun. İkisini yağsız, tuzsuz haşlıyorsun. Kışın hafif domunu koyuverdim, güzel oluyor böyle arkadaşlar. Güzel oluyor böyle pişirmesi tazecik gibi sanki. Çorbam da hafif hafif kaynıyor burada. Bilmem hiç böyle denediniz mi mercimek çorbasını. Biz soğanlı salçalı da yaparız. Güzel olur. Bugün de böyle sade güzel oldu. Bugünkü yemeklerimiz böyle gönül dostlarım. Şşş. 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 Amanın bulla diye iliyorlarmış. Mındıklarım benim. Hey! Arkadaşlar aşağı indiydim. Kovaları dolduran yine de. Ona da koyunlarımız çayırda. E, benim adam da bakarak ol bir dedi. Gidip varıyorlar. <laughs> Pek diyelerde bir şey yok da. Yine de acık şöyle cimil camır yemeye çalışıyorlar. Şunlar önceden doğan kuzularımız arkadaşlar. Bir de aralarında küçükler var. İki tane üç tane de damda var. Vallahi şu koç arada takkadak insanı vuruyor. Allah korusun daha hiç beni vurmadı da. Benim <laughs> bey geçen vurmuş vallahi vurunca diye yer yıktı beni diye. Allah korumuş bağrını sırtına gelmemiş. Maşallah koyun kısmı hiç doymuyor. Kaç oldu küspe aldığımız? Kuzularımızın yoncası bitti. Allah razı olsun Gülser arkadaşım aradım geçen. Bundan getirdik üç paket. Kuzuların harını dolduruveriyoruz da iyi oluyor. Koyun ne gerek yiyor da kuzular bilmiyor. O yüzden kuzular aç kalmasın diye veriyoruz bir şeyle.
Bugün hava iyi. Ne güzel güneşli. Ildır ıldır yanıyor hava. Allah'ım böyle Şubat'ta böyle dışarıda mı durulurdu önceden arkadaşlar? Kış kıyamet, kar kış, fırtına olurdu. Şimdi ilkbahar gibi aşağıda oturuluyor millet. Ey kızım! Annesini arıyor da. Gel, gel, me, me. Gel, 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 gel kızım gel. İçerler soğuk da dışarılar güzel. İçerler buz gibi. Dışarılar bayağı güllük gülistanlık, hava güzel. Gittik yer yok, kaş kovalarımı dolduran arkadaşlar. İki gündür de eğitim uçaklarıymış. Biri geliyor, biri gidiyor. Bir de vallahi şunu bakın be. Tam bizim evin üstünden geliyor arkadaşlar. Çok yakın bizim evin üstüne. İnsan bayağı korkuyor. Tam havize giren bizim evin arasından gidiyor her gün. İki üç gündür bu öğrenciymiş bunun arkadaşlar. Eğitim görüyorlarmış da bir de yan yan gidiyor, Allah korusun. Pek korkuyorum, yerlerim olsun. Annem daha orada oturuyorlar. Zehra yenge var. Ondan sonra annem var, Rabia baba. Döndü yenge var. Ben de gideyim kalk kovalarımı doldurayım arkadaşlar. Olan akşam hemen akşam oluveriyor. Of, Allah şükür. Evet arkadaşlar, arkaya arpa ektiydik ya. O arpayı suluyoruz biz de. Buna da suyu pek az geliyor. Dimdim akıyor. Arpanın büyümesi için yağmurlamaya çalıştırdık. Azıcık arpa büyüse arpayı sökeceğiz. Yerini yonca ekeceğiz. Hay. Ha, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yine de açık yeşerdi başladı. Az akıyor.
Ne kadar dönecek Erdal bu? Ne kadar döndüreceksin bunu böyle?
Bir hafta
Bir daha değiştireceksin değil mi? Susuzluktan arkadaşlar bir tane yağmurlama dönüyor. Gördünüz mü? Vallahi susuzluktan. Bilmiyorum ben bu sene yazın işimiz çok zor. Gönül dostlarım. Bak yağmurlama beni geliyor. Gördünüz mü? Çık boruna. İnşallah olur bakalım. Bu kadar yemek sarf ettik. Bayağı yemek sarf edildi. Allah verirse olur. Vermezse gal ne diyeyim. Ee, buna arpasını kaldırma değil de hayvanlarımızın yedireceği kadar arkadaşlar olsa susuzluktan çıkmıyor. Susuz olduğundan olmuyor. Açık şöyle yumuşaya ve sabahlı yerlere. Gönül dostlarım. Şurada da teremiz, rokamız var. Bayağı olmuş annem geçen gün kazmış gelmiş. Aha ıspanağımız bilen canlanıyor gari. Nasip oldu da Ramazan'ı yok edersek arkasından bükme yaparız. Şura, şura ıspanak, şura roka. Bak uçakla, uçak bak arkadaşlar. Uçak yine gidiyor, gördünüz mü? Böyle pek yakından gidiyor ya. Havizenin tam evinin üstü bakın. Tam evinin üstünden gidiyor. Şura tere, şurada roka arkadaşlar. Ağır ağır yeşermeye başladı. Kovaları dolduruyordum. Da diyordu baktım erken bahçe sulanıyor. Arpa sulanıyor dedim. Kaç dedim gidelim. Acık çeken gelen dedim arkadaşlar. Kovalarımı kaldığım yerden devam edeyim galiba. Ha, kömürünü koydum üstünün de odunlarını koydum. İnci dallarını koymaya geldiydi sıra. Diyordu koydum erkenle geçtim. Gönül dostlar. Geçen tekrar açıkta odun kestik. Odunluğumuzun eksilen yerine tekrar doldurduk. Neyse galiba kovalarımı doldurayım.